Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl ilk kez hayata geçirdiği Manisa Sultani Üzüm Şenliği kapsamında Bağcılık Araştırma İstasyon Müdürlüğü'nde bağ sofrası kuruldu.
Hiç bağ bozumu gördünüz mü? Ağustos ayının yirmisine doğru başlar. Bir de soğuk su istenir. Yürekleri buz gibi serinleten. Bazen sıcak öyle bastırır ki Ağustos ayında sağa sola bakıp bir rüzgar aranır.
Programda konuşan Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Nedim Zurnacı, uzun yıllar boyunca bağ bozumu şenlikleri düzenlenmiş ama sonrasında bırakılmış. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'e bu konuyu açtığımda konunun desteklenmesi gerektiğini belirtti diye konuştu.
Fil olarak bildiğimiz binanın zemin katında Türkiye Bağcılığı ve Şarapçılık sergisi düzenlenmiş. Uzun yıllar, seksenli yıllar, doksanlı yıllarda kutlamalara devam edildikten sonra iki bin iki yılında Ramazan etkinlikleriyle beraber sıkı bir eğlence programı olunca o dönemde bırakılmış ve bir daha da kutlanmamış. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün Bey'e bu konuyu açtığımda kendileri e, mutlaka bunun desteklenmesi gerektiğini ve üzümün tanıtımı konusunda belediyemiz imkanları çerçevesinde bir takım etkinliklerin yapılmasına onay verdiler. Teşekkür ediyoruz. otuz beş bin bağcı ailemiz var ve bölgenin tarım ekonomisinin can damarı Sultani üzüm yetiştiriciliği. Yaklaşık yüz altmış bin ton kuru üzüm ihracatımız var. yüz seksen bin ton sofralık sultan üzüm ihracatımız var. Fakat iç tüketimimiz yirmi bin ton. Büyük bir sorun bizim için. Çünkü içeride ulusal boyutta fazla üzüm yemiyoruz, yediremiyoruz. İnşallah bundan sonra üniversitelerimizin gıda mühendisliği fakülteleriyle beraber üzümün ürünlerinin yelpazesinin geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapılmasını e, hedefliyoruz ve daha fazla üzümü çocuklarımıza yedirip daha fazla onların bu minerallerden, vitaminlerden e, faydalanmasını sağlayıp onların daha iyi yetişmesi için, vücut sağlıkları için kurumlarla birlikte, meslek odaları, kamu kurumları, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber yeni yeni çalışmalar yapılması konusunda hepimiz birlikte olmamız e, gerekiyor.
Bu akşam bağ soframıza katılan sayın misafirlere çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Manisa Sultani Üzüm Şenliği'nin hayırlı olmasını temenni eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şöyle konuştu.
Manisa Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde ilgili kurumların da başta Sayın Valimizin desteğiyle gerçekleştirilen Manisa Sultani Üzüm Şenliğimizin ilimiz için hayırlı olmasını temennisinde öncelikle bulunmak istiyorum. Manisa'mızın tarihi dokusunun yanı sıra tarım ve sanayi alanında da Türkiye'de önemli bir konuma sahip. Bu kapsamda düzenlenen şenliğin dillere destan, çekirdeksiz, sultani kuru üzümümüzün tanıtımına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Değerli misafirler, ilimizde tarım alanları başta olmak üzere özellikle üzüm üretimi ile ilgili birkaç kısa bilgi vermek istiyorum. Manisa yedi yüz otuz bin dönüm bağ arazisine sahip. Bu verimli arazilerimizden yılda üç yüz elli beş bin ton sofralık üzüm üretimi yapılmakta. Ve Manisa bu verilerle Türkiye üzüm üretiminde birinci durumdadır. Yüce Mevlam bu güzel meyveyi Gediz Ovası'nın bereketli topraklarına nasip etmiş. Asmalarımızdan birkaç yıl gibi bir süre içerisinde yüksek miktarlarda verim alınabilmekte. Yüksek kalitede üretim ilimizde kolaylıkla mümkün. Ne kadar şükretsek azdır. Gediz Ovamızın kıymetini bilmemiz gerektiğine bir kere daha ifade etmek istiyorum. Manisa iki yüz elli bin tonluk kuru üzüm üretimi ile Türkiye üretiminin yüzde seksen yedisini, dünya kuru üzüm ihracat pazarının ise yüzde otuz beşini aşağı yukarı gerçekleştirmekte. Ve üstelik ekim sahası her yıl genişleyen yeni bağlarımızla dünya kuru üzümünde olduğu gibi yaş üzümünde de ticaretin merkezi olma yönünde emin adımlarla ilerlemekte. İl genelinde altmış bin aile bu üzüm, üzüm işinden geçimini sağlamakta. Bu yaklaşık aileyi dört beş ile çarparsak üç yüz bin insanımız bu işten ekmek yiyor. Öte yandan gübre, ilaç, alet ve makine sanayi, bağ direkleri ve telleri, bağ dikimi, budama ve hasat işçiliği, fidan üretimi, kuru ve yaş üzüm işletmelerindeki istihdamı da dahil ettiğimizde Bunların bir bütün olarak değerlendirdiğimizde üzüm bağlarımızın ilimize sağladığı ekonomik katkı daha geniş bir tabana yayılmakta. Bu açıdan ele alındığında üzümün Manisa'da gelirler içindeki ekonomik payını rahatlıkla milyar dolar ile ifade edebiliriz. Değerli hemşehrilerimiz, Sayın Valim, Manisa'nın bağcılıkla ilgili tarihçesine indiğimizde Cumhuriyet dönemi öncesinde burada bağcılık okullarının açıldığını görürüz. Kısacası bağcılık bizim ata mesleğimiz, bağcılık bizim geleneğimiz, sarı salkımlar bizim kültürümüz. Kısacası bağ bozumu şenlikleri ve kültürü Manisa için yeni değil. Tarihçesi bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar dayanmakta. Özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Manisa'da daha bir coşkuyla fuar, sergi ve konserlerle kutlanmaya başlanan bağ bozumu şenlikleri yerel kültürümüzde ve halkımızda derin bir iz bırakmıştır. Bağ bozumu şenlikleri Manisa'nın düşman işgalinden kurtuluş günü sekiz Eylül ile birleştirilerek zaman içinde adeta yerel bir bayrama dönüşmüş. Ne var ki iki binli yıllara gelindiğinde Eylül ayının mübarek Ramazan ayı ile çakışması sonucu bir süre bu şenliklerimize ara verilmiş. İşte bu önemli verilerin ışığında köklü bağ bozumu şenlikleri ve Manisa'mızın düşman işgalinden kurtuluş gününü Manisa Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde yeniden büyük bir coşkuyla kutlamaya başlıyoruz. Manisa'mızın ürettiği tarihi bir değer olan bağ bozumu şenliklerine Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bundan sonra da sahip çıkacağımızı bildirmek istiyorum. Bu şenlik bizim için aynı zamanda düşman işgalini hatırladığımız, kahraman şehitlerimizi saygı, minnet ve şükranla yad ettiğimiz günler olacaktır. Bu şenlik aynı zamanda düşmanı denize döktükten sonra davullar çalıp kutlamalar yapan gazilerimizin sevincini hatırladığımız günler olacaktır. Değerli üzüm üreticilerimiz, değerli ihracatçılarımız, değerli iş adamları. Üzüm şenliğimiz ayrıca ilimiz ve ülkemiz açısından büyük önem taşıyan çekirdeksiz kuru üzümün tanıtımına katkı sağlayacak, hem iç piyasada hem de uluslararası arenada farkındalık oluşturmamızı sağlayacaktır. İnşallah önümüzdeki yıllar içerisinde festival kapsamını daha da genişletmeyi düşünüyoruz. Yaş üzüm de artık Manisa'nın belirgin gelir geçim kaynağı haline geldi. Ayrıca neredeyse tamamı ihraç edilen üzümümüzün yurt dışındaki alıcıları, yani ithalatçıları var. Onlar Manisa'mızdaki üretimi, üreticimiz ve yerel firmalarımızın önünü açan çok önemli etkenler.
Yabancı ülkelerdeki firma temsilcilerimizi de üzüm bayramımıza davet etmek hem üzüm işletmelerimiz hem de tüccar ve ihracatçılarımızla daha fazla kaynaşmalarını sağlamak istiyoruz. İnanıyorum ki düzenleyeceğimiz bu organizasyonlarla Avrupa ve Rusya ile sınırlı olan üzüm ticaretimiz Orta Asya, Uzak Doğu, Çin ve Japonya'ya kadar genişleyebilir. Böylelikle yaş ve kuru üzümümüzde hiçbir zaman arz fazlası sorunu yaşanmayacak. Bereketin sembolü üzüm salkımları halkımızın gelir seviyesini daha üst seviyelere taşıyacaktır. Bu açıdan ben öncelikle çok kısa süre içerisinde hazırlanılan bu şenliğimizin inşallah önümüzdeki sene çok daha iyi şartlarla bütün daha diğer kurumların ve kooperatiflerin kalkınma, diğer ilçelerdeki belediyelerimizin katılımıyla ve şu ana kadar bizlere destek vermiş olan bütün değerli kurumlarımızda ben bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Bu inşallah bir başlangıcı, tekrar yeni bir başlangıç olsun, yeni bir milat olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Teşekkür ediyorum.
Manisa Valisi Erdoğan Bektaş ise yaptığı konuşmada üzümün Manisa açısından önemine değinerek şenliğin hazırlanmasında emeği geçen başta Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün olmak üzere tüm ekiplere teşekkür etti.
Bir bağ bozumu uzun yıllar aradan sonra, on iki yıl aradan sonra yeniden bir bağ bozumu etkinliğini e, uygulamaya çalışıyoruz, paylaşmaya çalışıyoruz. Sayın Başkanım biraz evvel güzel bir konuşma yaptı, güzel rakamlardan bahsetti. Manisa'da bağın, üzümün yerini, değerini, e, olması gerektiğini e, bize detaylıca açıkladı. Lütfen bütün Manisa, özellikle Büyükşehir inisiyatifine geçmiş bir Manisa Ovası'nda, Manisa Hudutları dahilinde tek elden planlama yetkisi, tek elde toplanan bir yönetim tarzıyla ama bütün Manisa hep beraber sizler ve bizler, belediye ve idare, vatandaş, sivil toplum, özel sektör, bu ovanın üzerine titreyelim, kıymetini bilelim ve bir metrekaresini bile boşa harcamamaya gayret edelim. Bu konuda birbirimize destek verelim. Evet, ben e, böyle birkaç cümleyle de olsa Manisalılığımın başında duygularımı sizlerle paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Bu güzel etkinliği e, organizasından dolayı, katkısından dolayı e, başkanımıza, ekibine, e, arkadaşlara, onlara, onları kutluyorum, onlara teşekkür ediyorum. Çiftçilerimize, üreticilerimize, şehrimize, insanımıza hayır getirmesini, bereket getirmesini, kazanç getirmesini diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaların ardından program Grup Magnesya'nın konseri ile devam etti.
Titre tepem vur dizin üste, boncuk gibi alnına düştü, parlar tenin ter gözün üste.
Kızlarda mecal mi kalır elde?
Ciğerin acısını. Cerrahpaşa'ya koydum.
Şenlik.